Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Ling oynayacağım. Ormandayım tabii ki de. Başka nerede olayım? Yerimiz yurdumuz orman olmuş. Ne yapalım, ne yapalım. Şuna pençe attıktan sonra şuradan hemen yolumuza hızlı bir şekilde ilerleyerek yapacaklarımızı rakiplere yapmak için emin adımla... <laughs> Ne saçmalıyorsun lan sen? Aha onu alabilir miyiz acaba? Aa lan ilk başta direkt atlasaymışım oluyormuş da ona daha gidemeyiz ya.
Think you can catch me?
Gerek yok. Direkt tabii ki şu kritik itemden başlayacağız. Buraya kimse gelmez umarım ha. Pençe de yok. Eyvah eyvah. Ya Amon sıkıntı ya. Ling için büyük problem. Çünkü gizlen özelliği sayesinde kahramanı nerede bulacağız da yetenek atacağız.
Enough speed?
Ulan şunu kesti mi acaba? Hı. Şunu bir alayım. Abi 4 değiliz yani. Oraya oynama şansımız falan yok. Sen o işi geç. Şimdi şunu hemen pençeye atalım. Kaplumbağaya kadar tekrardan dönsün. Burada zoraki bir fight atmak istemiyorum. Ne olacağı belli değil. En temizi şu anda buraya gelip bunu kesmek.
Rat
Aa, Exborg'un canına bak. Vallahi hacım. Bunu kesmeden gelemem. Onu kestikten sonra kalkanı açılır. Yine gelemem. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Ne var la gel. Kaplumbağaya girmeden önce de şunu alacağız.
people are too online.
Bunlar burada bekliyorken.
Kiss worse time on.
Xbox 4 ne? Ne demek istiyor acaba? Xbox 4 mü oldu yani? Ne yapalım? Bu arada bu Angela ölür ha. Nasıl ölecek oğlum? Bu ne lan? Oğlum ben bu kadar hasarı kime vurdum lan? Oğlum nereye gitti lan benim hasarlarım?
Secrets.
Oğlum ben vuruyorum, Angela can dolduruyor.
This city get.
Bu ne? Diğerleri niye öldü? Biz ne yaptık burada? Ani. Eyvah eyvah.
My prelude.
Eyvah eyvah. Arkadaşlar bir dakika, bunlarda ne vardı ya? Atlantis mi başlasak? Abi niye verdin bu büyü direncini? Ver ya aman. Verdiysen bitir o zaman yani. İşini yarım bırakma. Atlantis mi yapsam diyeceğim. Yukarıda da Nathan ölmüş. Evet. Oyunun az çok kaderi belli oldu ama. Hayırlısı bakalım. Ne kadar fark var? 1.5K. Ne kadar önde benden? Ormancıları önde değil. ADC önde. Diğerleri az bir şey önde.
Tamam. Ona saldırmak mantıklı değil ulti yokken. Çünkü o mutlaka bir şekilde kaçar, şu bu yapar, biraz yükü toplar. O arada vurduğu hasarla beni indirir aşağıya. Hele duvar yokken hiç hiç mantıklı değil. Kötü öldü bu arada bu çocuk. Onu da söyleyeyim. Oradan geçmesi de yanlıştı. Şu ormanlarımı keseyim, ben oyundan düşmeyeyim de. Gerisi çok önemli değil ya. Bu oyun zoraki bir şekilde gidip bir yerden skor çıkartmaya ya da adam kesmeye falan çalışmayacağım. Önüme ne düşerse onu yemeye çalışacağım. Çünkü bu oyun diğerini şu an hiç kaldıracak gibi değil.
Videoya beğeni at.
Oğlum bu deli lan bu. Vur buna. Öldü öldü. Tamam. Ben buradan bir kaçayım hocam. Yukarıdaki yine solo kill yemiş. Ama hocam senin o yediğin solo kill'ler birazdan bize de kill olarak geri dönecek ya. Siz bunu anlamıyorsunuz. Hiç hoş değil ya. Şimdi maviye mi gideyim, kaplumbağaya mı gideyim? Hangisine gideyim? Ya deneyek şu kaplumbağayı ya. 1740. Güzel. Buradan hemen. Nathan'ı bir daha kesmişler.
I really miss the city breeze. On repeat and moments that seem
Brody'nin farmı ne? Nathan'ın arasındaki fark ne? 1K. Bir de aygısı var. Kritik bitti. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen hasım pençesi vermek yerine bana bir tane Atlantis ver.
I've walked
Hem Angela için hem kalkanlar için falan. Şu anda bu çok daha iyi olacaktır. 3700. Boşa mı bastık bunda? Kagura buradan gelmedi. Tamam, ultisini aldım onun. Nathan'ı bir daha kesecekler büyük ihtimalle. Kesmemişler. Zesk ölmüş. <laughs> Evet güzel. Güzel. Bu arkadaşı kesmek epey güç hocam. Kanka bunu kesemeyiz, kesemeyiz. O beni de keser. Biliyor keseceğini. Devam ediyor. Yani attığınız adımı dikkat etmeniz lazım ya. Ha, ADC destek tabii. Hemen.
Ne kasmış bu? Allah aşkına ne kasmış? İşte kastığı yok yani öyle ekstra. İtemlerini kasmış gidiyor. Şuna bak. 1, 4, 0, 2, 0, 4, 0, 3. Güzel. Xbox düştü. Buff'ım gitmese bari de. Heh. Buff'ım gitmese bari. ADC destek. Niye? ADC solo kill yiyor.
Turns into a dentist.
İstersen baskın atma Osman'ım. İstiyorsan atma yani. O kaybediyorsa sen de kaybedeceksin. Aynı gemidesiniz şu anda. Yapacak bir şey yok. Argus şu aşağıdan. Aa oğlum Amon ölüymüş. Ben hiç farkında değilim. Kaplumbağa alırdım ya. Abi koç kaplumbağaya. Kedi sus ya. Allah aşkına sus kedi. Vur. Vur. Tamam. Çık geri çık. Allah'tan ben düşmedim oyundan ya. Bitti değil mi Atlantis? Bitti. Tamam. Şimdi Bitman Savaşı var. Ya şu adama bir oynamamız lazım ya.
Funny how the only one doing any good around here.
Güzel.
Watch your step now.
Amon'la kafa kafaya gitmem mümkün değil. Amon'u kesecek olan pik ben değilim arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyebilirim yani. Amon'u kesecek adam ben değilim. 13 saniye burada buff'ın başında beklemeyelim. Şunu da keselim. Ondan sonra tekrardan çıkarız yukarıya. Vur bakayım. Yani adam bana zorla Midas yaptıracak ya. Ya öndeyim de 2K ama kesemem yani.
When night falls, this city is dentists.
Biliyorum. Nasıl vuracağım? Hı? Hedefi görmem lazım ki hedefe vurayım. Dediğim gibi yani şu an mesela burada bir şey çıkmıyorsa oraya gitmeyeyim. Gideyim farmımı atayım.
Pocket gotten lighter?
Buna bakayım ya en kötü hani koridor ittirmeyle Argus'la beraber oyunu yine kazanacak bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bakalım. Şarjım kaç? 21. Tamam. Aha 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 Argus baba.
Two sides of the same.
Abi. Abi saçmalama ya. Öyle bir yerde kaldım ki. Güzel. Bu sefer de Nathan fırsattan istifade yukarıda farm attı. Biz bu çocuğu burada bir kez daha düşürdük. Çok iyi oldu. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Yetişsem de oraya atlar mıyım ondan da emin değilim. Atlarım. Ama ultisi var mı acaba Kagura'nın? Benim ulti yok ki ondan çekiniyorum ya sadece.
Well played.
Up for a game of speed?
Şunu keselim ya. Tamam. Oğlum Xborg'dan içimde mi? Xborg gitti ya. Dediğim gibi çok iyi oldu. Fırsattan istifade de onlar orada farm attı. Şu an oyun dengelendi.
Should we have
Güzel. Ya tam bir şey örneğini gördünüz yani. Bir şekilde oyuna etki koyacak kahraman oyundan düşmüyorsa diğerleri de onun oyuna verdiği yükle beraber, güçle beraber adam kasılıyor yani. Bak öne geçtik. Az önce skorları hatırlıyor musun? 0-4-1. Skorlar hala öyle bu arada ama yani benim gücüm sayesinde onlar da oradan oluşan şeyle, açıkla farm attılar.
the dragon
Şu anda biz sanki oyunu önde götürüyormuşuz gibi bir hale geldik. Gibisi değil, o hale geldik yani direkt.
Rookie?
En güzeli de bu. Böyle maçlar daha keyifli benim için. Ama ben de mesela bir kere bile ölseydim, yani bir kaplumbağa verseydim, bir kere ölseydim, bir buff çaldırsaydım falan, bu etkiyi kurma şansımız yoktu yani, imkansızdı. Şimdi bu arkadaşlara burada
Up for a game of speed?
tamam. Buff'ım duruyor. Buff'ım duruyor da. Aşağı kule açılır. Ya bu Lord'dan alacağımız maksimum fayda buydu zaten.
Right.
O yüzden çok da abartmaya gerek yok. Şimdi ver zırh delme ver. Zırh delme versen. Hadi. Çok iyi. Nasıl kestin lan onu? Nasıl hata yaptı ki sana bu kadar?
Really miss the sea breeze. Songs on repeat, and moments that seem to last forever.
Kesebildin onu. Atlamaya çalıştı. Bir baktım ben de mini haritaya. Tetikte ama bir şey çıkmadı.
Hear those sirens? That's my
Güzel. Ben bir çıkabilir miyim? Base atmama da gerektiren bir şey yok bu arada. Farm atarız zaten. Hasım pençesi bitmeyen savaş falan canımız yam yam gibi doluyor. Hiç oyundan farmdan düşmeyelim. Ha, orayı kestiler bu arada. Ha, onu da kestiler. Abi nasıl ya? Rakip nasıl ölebiliyor bu durumda? İlginç. Vallahi bu çocuğa oynayayım mı? Nasıl keseceğim? Dur. Bir seni de atsın. Atsana şunu.
The city's
Atmıyor ya. Nasıl keseyim abi? Yani orada duruyor. Adam orada. Buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma ya. Allah Allah. Belki Q'yu atmıştır diye şey yaptım. Gözden kaçırmışım diye denedim ama atmamış ki adam. Atsa ne olacak? Patır patır dönüyor zaten yetenekleri. Neyse şimdi benim korkunç silahım da bitti. Değil mi? Buradan biter mi? Teşekkürler. Fulus. Lord'u bekle. Bekleyelim bakalım.
I walked down countless neon
Bekleyelim bakalım.
Left
Lord'u bekleyelim, neler olacak. Bitiririz ya Lord'la beraber. Şu an attığım farmı ne için atıyorum?
Want to play cat and mouse?
İz arayan bebe. İksir için atıyorum da. Vur abi, biz bununla çökeriz buna ya. Ama şu Amon'a bir dikkat. Tamam.
Just another track for my collection. You can catch me.
Güzel.
Your requiem just came on.
Yani burada kalmış gibi yapacağım ama hepsi bu. Aa! Bir dakika, ben nasıl görmedim Kagura'yı? Kagura neredeydi? Abi yemin et. Bir dakika, Kagura neredeydi? <laughs> Kagura neredeydi? Aa! Oğlum ben ayakta uyuyorum lan. Adam önümüzde falan mıydı acaba? Geldi. Nasıl gelmiş olabilir ki? Lan şeye baktım, acaba dolaş molaş mı yaptı da gizleri mi var? Nasıl görmedim ya? Çimden falan mı çıktı acaba? Orada olsa öncesi de oraya oynardı. Allah Allah. Çok şaşırdım bak şu an. Ya şu Atlantis yerine umutsuzluk yok ya. Atlantis de gayet iyi item yani. Şu an sanki bir hasarım az olmuş gibi bir hissiyata düştüm ama hiç alakası yok bence yani. Ben her türlü vuruyorum. Öyle bir şey. Ya az önce Xborg oynamam çok gereksizdi. Ama hani flash'ını falan da aldık, canını da aldık. Yapacağımız hamlede çok net bir şekilde başarılı olacaktık. Ama bilmiyorum, maç bitince bakacağım videodan ya.
Has your pocket gotten lighter?
Kagura beni nasıl kesmiş yani.
Is this a bribe?
Tamam, o adam da ulti multi her şey duruyor arkadaşlar. Çök buraya.
Living is and only I the way out.
Tamam. Ya burası itilmemiş. Şu minyonu buradan kaçırmayalım. Ya ultim gelene kadar oynamasam daha iyi aslında da.
Songs on repeat and moments that seem to last forever.
Evet, buradaki bunu da al. Doğası yok. Vallahi ulti yok. Şu kuleyi açalım en azından. Bu kulenin açılması lazım. Tamam. Zesk var ya. Kagura oynasaydı Zesk ölmüştü bu arada. Ben bu adamı hiç görmüyorum. Şaka gibi ya. Ne yapıyor la burada bu? Deli mi lan bunlar?
Music to my
Berat. Ulan oğlum Nathan'ı o kadar ezdin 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 ezdin. Şimdi tilt oldu büyük ihtimal çocuk ya.
Oha. Abi çık çık. <laughs> Çık Lord'umuzu alak geri gelek. Bunlar bizi burada ezecekler belli. Tamam. Lord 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 Lord. Hiç af yok, hiç af yok, hiç af yok. Gel Nathan. Sen zaten Lord katilisin, gel.
Keep up.
Lord'umuzu alacağız. Yolumuza gideceğiz. Koş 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 koş. Yetişemezler ya, mümkün değil. Tamam. Bir saniyede çıkacak, itme.
No one escapes the dragon's
İtme abi, itme. Bir de kufra yetişsin, kufrasız oyunu yine bitiremeyiz biz ya. Hiç güven vermiyorum. Şu ayakkabıyı sat.
If you can't trust anyone, then the world's already rotten.
Yeniden doğmayı ver. Üzerine de şunu ver. Alacağımız da bir şey yok ki buradan. Tamam tamam. Tamam.
Funny how the bad is the only one doing any good around here.
Her şey yolunda. Direkt atlayalım mı?
Your secrets.
Buranın patlama hasarına denk gelmeyeyim diye düşündüm. İyi ki de düşünmüşüm. Atılan base'e fokusladı. Ama orada güzel ortalığı karıştırdık. Temizinden bitti. Uzamaması bile gerekiyordu bence bu kadar. Uzadıysa da can sağlığı diyecek bir şey yok. Oyunu zaten ben kazandırdım yani şu anda. O yüzden beni tatmin etti şahsen. Bakalım hasar tablosuna falan. Türkiye 43 Argus, 18 Zesk. Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. 11 Brody'ymiş bu da. Bu da 10 Angela'ymış. Fransa Paris. Oh man bro. Yeah. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.